Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sahibindenden e, ürün alınır mı aldık. E, G Pro SUPERLİGHT. Burada hemen açıyoruz. Mouse'umuzu şöyle açtık. Karşımızda direkt G Pro SUPERLİGHT. Çok temiz, çok güzel. Adam ikinci el göndermiş ve çok hafif mouse, güzel. E, burada bir tane bir şey yok. Bunu buradan çıkarıyoruz. Şurada bir şeyler var. Bunu çıkardık. Burada bir tane kablo var. E, bunun kablosu herhalde. Allah Allah.
Allah.
Bunu buradan kablodan çıkardık. Ananı satayım. Kablodan çıkardık. İçinde başka bir şey yok. Tamam. Burada bir tane şöyle bir şey çıktı. Bu ne bilmiyorum. Bu ne? Burada bir tane e, böyle adaptör mü? Bu ne artık bilmiyorum. Şarj kablosu galiba. O çıktı. İçini daha fazla incelersek burada bir şey yok. Burayı incelersek. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Ee, burada da bir şey yok. Burada da kullanım kılavuzu var. Çat, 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 çat. Şimdi mouse'umuz çok güzel. Ben bayağı sevdim. Bakın şuna, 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 şuna bak. Güzel. Nice. Şimdi şöyle bir şey biliyorum. Bunu burada bir şey var. Şöyle. Bunu buraya takıyoruz. Taktıktan sonra taktıktan sonra bilgisayarımıza takıyoruz. Kameradan göstereyim. Bilgisayarımıza takıyoruz. Bilgisayarıma taktım. Bunu böyle taktım bilgisayarıma. Evet. Bunu taktık. Bunu taktık. Bunu taktık. Başka ne kaldı? Mouse'u açtım galiba. Şu an açıldı galiba. Yeşil bir ışık yanıyor. Şöyle bir oynayalım. Hareket etmiyor. Evet. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. He, bunu çıkarmak mı gerekiyor? Aa, tamam. Bunu bunu çıkarıp şu altında bir şey var. Bunu çıkaracağım. Şöyle altından bastırınca, şu altından basınca bu çıkıyor. Çıktı. Böyle boşluk oldu bu altı. Bunu, bunun yerine bunu takmak gerekiyor. Taktım. Şu an oynuyor mu mouse? Oynamıyormuş lan yine. <laughs> Altında bir şey var. Aa, he, altındaki U S B'yi de oraya takmak gerekiyor. Buraya takacağız. Abi yapboz gibi, ben bir bok anlamıyorum. Taktım. Şu an U S B-C. Aha, şu an oldu. Altındaki kapağı kapatalım. Nasıl kapatacağız? Ha, kapattım. Şu an altındaki kapağı kapattım. Mouse çok güzel çalışıyor. İki tane modeli var. Bir tane şöyle altında LOGİTECH yazıyor. LOGİTECH yazıyor. G var. Bir tanesinde de böyle direkt değişik bir görüntü açısından güzel gözüküyor. Anladım. Allah yapboz gibi. Hiçbir şey anlamadım ama güzelmiş. Şimdi ben bunun ilk uygulamasını kurayım. Ondan sonra gelin. Bu arada mikrofonum yok. Onu söyleyeyim. Ee, sesim kötü gelebilir. Güzel abi. Bayağı güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, şu anda uygulamayı indiriyoruz, yazılımı. Tamam. Aha, yüzde seksen. Oo, seksen sekiz şarjımız var. İkinci el aldığımız yerden. Aa, bu niye gözükmüyor? G H şimdi gözüküyor. Tamam. seksen sekiz şarjımız var. Ee, ikinci el aldığım kişi şarjını doldurup vermiş. Adamın dibi. Yerleşik bellek modu var. Bunu bilmiyorum hiç. Bağlıyorum bir kere. Burada Farnes bin beş yüz bin artık bir şeyler yazıyor. bin yaparsak en rahatı bin. En iyisi, en iyisi bin. Ben sekiz yüz D P I'de kullanıyorum.
sekiz yüz D P I'de kalsın. Atlamalar, atamalar var. Oo, tuşlar falan her şeyi yükleyebiliyor. Makro sistemi bile var. Eylemler O B S. Ne diyor bu? O B S masası. Oo, mouse'umuz böyle. Ben bir oyun testi yaparım. C S G O'ya girelim. C S G O'da bir test edelim şunu. Yanında da böyle bir şey duruyor. Bu arada kulaklığım yok. Abi fark ettiniz mi? Kulaklığım yok ya. Kulaklık yok. Evet, oyun buldu. Şu an oyun testini bir yapacağız. Şunu şuraya koyayım. Çok iyi lan, çok iyi. Bayağı iyi bu arada. Şu an geziyorum. Bayağı güzel kayıyor. Bayağı güzel mouse. Mouse cam koysam mıydım lan? Koysayım, hadi koyayım bakalım. Mouse cam'i de koyduk. Hemen bunu şöyle. Pink var. Aa, zaten asıl amacımız oyun ve ses de kasamıyorum. Çok iyi. Neyse, ölüm maçında ses kasmaya gerek yok. Oğlum nerede adam ya? Duyamıyorum ki hiçbir şey. Neyse, bayağı rahat. Bu Bluetooth'lu. Tak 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 tak. Tak. Hop. Ee, Ya orada pustu mu cidden sen? Abi bu ölüm maçında niye böyle yapıyorlar? Zıp abi. Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? Gecemi aydınlatan ateş böceği. Bak şimdi XANTARES Peak. XANTARES Peak'e bak. Abi arkada ya işin şeyi, hem rahat oynuyorsunuz hem güvenilir. Hem benim aldığım adam çok iyi paketlemiş. Vallahi helal olsun. Hem güzel paketlemiş hem güzel kullanmış adam. Bana da güzel getirdi. Bayağı sevdim. Ve kablo karışıklığını da engelliyor. Bayağı uygun. Almak istiyorsanız Sahibinden sponsorlu değil bu arada. Zaten olamaz o herkesin sponsoru da yani. Almak istiyorsanız alın mouse'u. Sıfır da alabilirsiniz ikinci elde, ama ikinci el alırsanız bence garanti sahibinden alın. Çok güvenilir. Herkes güvenilir demiyorum. Orada güvenli alış mı, alışveriş mi öyle bir şey var. Oradan alabilirsiniz. Daha fazla böyle paket açılımı, inceleme falan filan videoları istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bu arada kulaklık açılımı da geliyor. Abone olmayı da unutmayın. Kulaklık açılımı da gelecek. Çok güzel bir SteelSeries kulaklığı var. Onun açılımı da gelecek. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı.